Merhaba sevgili Webtekno takipçileri, bu videomuzda sizlerle birlikte görece ucuz iPhone XR'ın kutu açılışını yapacağız. Ya da 10R, neyse işte. Hemen başlıyorum. Şu jelatini bir alıvereyim. Evet, naylon böyle. Kutu bildiğiniz kutu. Özel bir durum yok. Kutuyu ilk açtığınız anda sizi şu belgelerin olduğu zarf karşılıyor. İşte içinde Apple logosu var, kullanım kılavuzu var, bir şeyler bir şeyler. Bunlar bildiğiniz standart. Ve tabii ki de telefonun kendisi çıkıyor. Şöyle bir gösteri vereyim. Buna döneceğiz. Hele bir devam edelim. Cihaz yurt dışı olduğu için ABD bataryası var üstünde. Şu dalgalar bundan, siz Türkiye'den aldığınızda böyle bir durum olmayacak. Kulaklık çıkıyor. Tabii ki de dönüştürücü yok. Dönüştürücüyü görmedikçe de benim sinirim bozuluyor. Şu da bildiğiniz şarj kablosu arkadaşlar. Kutuda gördüğünüz gibi başka hiçbir şey yok. Gelelim telefonumuza. Hazırsak açıyorum. Cırt. Elde oturuş hissi güzel, onu bir söyleyeyim. Şöyle bir arkasından göstereyim. Arkada tek kamera var. Bu kamera 12 megapiksel f1.8 diyafram değerine sahip. Ön tarafta da bir kamera ve şurada çentiği görüyoruz. Ön kamerada 7 megapiksel ve f2.2 diyafram değerine sahip. Telefonumuzu bir açalım bakalım. Bu ara yandaki ses açma kısmı tuşları, sessize alma switch'i. Şurada da telefonu açıp kapatabileceğiniz bir buton. Burada da hat takabileceğiniz bölüm var. Şimdi arkadaşlar sonunda ayarladık. Başlamak için yukarı kaydırıverdim ve gördüğünüz gibi iPhone 10 aramız, X aramız neyse açıldı. Tabii ki de detaylara ineceğiz. Ben önce şu kameraları merak ettim. Hemen bir fotoğraf çekmek istiyorum. Fotoğrafımızı da çektik arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size kaba taslak. Bir de hemen bir hızlıca ön kamerasına bakalım. Portre çekelim. iPhone. Şu da portre modu, gördüğünüz gibi yan tarafların bulanıklaştırılması gayet iyi. Kamera anlamında kötü değil arkadaşlar. Tabii detaylara Lütfi daha sonra değinecek. Şöyle bir ayarları göstereyim size. Sürüm iOS 12 olarak geliyor. Bizim elimizdeki 64 GB'lık, bunun 128'lik ve 256'lık modelleri de var. Ekranımız toplamda 6.1 inç arkadaşlar. Bu şu demek, iPhone 8 Plus'tan daha büyük ama daha küçük bir gövde anlamına geliyor bu. Kablosuz şarj desteği bulunuyor telefonun. Cihazın pili 2942 mAh. Bu 42 neyin 42'si? Niye 2950 değil? Ben o kısmı anlamadım. Renklerine gelecek olursak siyah, kırmızı, sarı, mavi gibi farklı farklı renk seçenekleri var. RAM'imiz 3 GB, parmak izi sensörü yok. Çerçevesi alüminyum. Apple'ın söylediği şey şu: 7000 serisi alüminyum. Bu da işte havacılıkta falan filan kullanılan bir alaşıma denk geliyor. Fakat ne kadar sağlam, bunu da ancak sağlamlık testimizde göreceğiz. Ve tabii ki de arkadaşlar bir başka bir gıcık olma unsuru olan 3.5 milimetrelik jack girişi iPhone XR'da da yok. Şimdi gelelim arkadaşlar zurnanın zırt dediği yere. Türkiye fiyatı yaklaşık 8000 TL ila 9500 TL arasında değişecektir. Bu hafta içinde de Lütfi bunun Detaylı bir incelemesini yapacak. Ayrıca sağlamlık testimiz için de değerli fikirlerinizi yorum bölümünde bekliyoruz ve yavaş yavaş videomuzdan çıkmak için yüzüme doğru dönüyor. Ve böylece de arkadaşlar kutu açılışımız bittiğine göre videomuzun da artık sonuna gelebiliriz. Merak ettim arkadaşlar, anketimiz hemen şurada. Ürünü beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Eğer artık sizler de videomuzu beğendiyseniz şurada bulunan beğen butonuna basmayı ve kafanıza takılan herhangi bir şeyi bizlere yorum bölümünden sormayı unutmayın. Başka bir webtekno videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ekranda durmakta olan bağlantılara tıklayarak bambaşka webtekno videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.